Herkese yeniden merhabalar, ben Aydın. Nasılsınız?
Aydıncım hoş geldin.
Umarım iyisinizdir.
Aydıncım hoş geldin. <laughs> Geç bakalım şöyle. <laughs> Aydıncım hoş geldin. Geç bakalım şöyle.
Tabii tabii. Ay. Birilerine böyle bir şeyler anlatmaya çok ihtiyacım var bu ara ama
Baba, böyle olayların şakası, makarası olmaz. Böyle olaylar insanların hayatında yaşadığı veya duygusal anlarıyla taşak geçmek hiç kimsenin haddine değil sosyal medyada. Onu söyleyeyim. Sosyal medyada bunlarla taşak geçen gavatlar var. Ha. Gel benim karşıma çık, bir de benle taşak geç. Böyle insanlar ağlarken arkaya yok zurna müziği açayım taşak için. Ben arkadaşlar chatimizle ben birim ve biz bu videoyu e, Doktor e, Doktor Roman, Doktor Aydın'ın videosunu beraber e, izleyeceğiz ve bir gram makara yapmayacağız. Bir gram.
anlatırsam sanki
Herkes tanklasın. Biz de yaşayacağız amına koyayım ya. Gerekirse biz de yaşayacağız ya baba. Bak. Oğlum.
demagoji yapıyormuşum gibi olacak.
Yok yok hiç sorun yok. Dinliyorum Aydıncım.
Uf. Hayır.
Ayı ya pardon o anlamda değil, geğirdi ya. Yo, yok ayı denir ya. Yuh. Geğirme nereden çıktı Doktor Aydıncım? Niye yüzümüze geğirdin? Aa. Biz kibar kibar izleyelim diyoruz, yüzümüze geğiriyor. Lafımı geri alıyorum. Ee, şaka babında söyledim. Devam edelim. Cidden anlamaya çalışacağım. Cidden benim bununla fotom var. Ya ben senin. Ya dostum Ozon T R e, ikinci ayında çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şu aboneyi bugün iki bin yapabilir miyiz ya? Rica ederim. Bir mevzu var da anla, sonra anlatacağım. Mevzu tefeci mevzusu e, var da anlatacağım sonra.
Oh.
Harbi dalga geçmeyelim.
Chat'te gülüyorlar. Ben bir kere bile gülmedim. Çünkü ben anlıyorum.
Dayı anlatacaksa anlatsın artık, valla sokacağım derdine ya.
Ben anlıyorum. Onu söyleyeyim. Ben anlıyorum kardeşim. Ben seni anlıyorum. Anlamaz. Chat anlamaz o bu an. Ben anlıyorum. Siz kopmaya devam edin.
Of!
Ya baba bir şey demeyeceğim demeyeceğim de insan ya ölmüş dedesini yer mi ya? <laughs> Pardon, Pardon yanlış kişi. Chatten birine söyledim. Devam. Yastık arıyorum. Burger King siparişi bir saattir gelmemiş, o yüzden ağlıyor. Şu X I V Murat'a bir otuz saniye timeout atabilir miyiz ya? Ben chatimde böyle adam istemiyorum. Şu X I V Murat'a bir on saniye timeout atabilir miyiz? Ben chatimde böyle adam istemiyorum. Yok yok baba, ben chatim, <laughs> ben chatimde böyle adam istemiyorum ya. Şu X I V Murat'a bir V I P moderatör verebilir misiniz? <laughs> Ben chatimde böyle.
Of! Of! Of!
Başka bir yerde birinin ağlamasından bu kadar makara çıkabilir mi? Sizi de sikeyim, kendimi de sikeyim dayı ya. Bak lütfen bir dinleyin. Siz dayınızın lafını dinlersiniz. Biz öyle bir öyle insan mıyız biz? Hani şş, var ya şöyle gösterirler. Şunun gibi olma. Biz o muyuz? Ya baba o zaman lütfen. Hadi hadi cidden dinleyelim. Derdi neymiş?
İngilizce mi konuştu lan you know? Onrael hoş geldin. As you know, as you know. Yağmur Ağar on birinci ayında hoş geldin dayıcım.
Sakin ol. İyisin, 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 iyisin. İyisin, iyisin.
Nasıl koymadınız sikeceğim ranch sosu ya? Ranch sos nasıl koymazsınız ya? Allah kahretsin ya. Allah kahretsin lan. Allah sizin belanızı versin lan. Allah sizin belanızı versin lan. Allah sizin belanızı versin lan. Aşırı rahatlatıyor. Dayı, bu adam geçen bizim terziye geldi. Elinde iki pantolon birleştirdi. Bu birleşsin dedi. Benim dayımın önüne attı. Dayım da peşine gitmez mi dövecek bunu zor tutuyorduk. Aniden fırladı kaçtı bu. Kırmızı memesiyle fırladı. Ya senin anlatacağın hikaye sikeyim ya. Allah Allah. Almanlar geçiyor, geliyor dayı kaçın.
Dayı ben tavuk dünyasında müdürüm. Bu adam bizim depoya girip tüm tavukları yemiş, ben de dayanamadım giriştim dövdüm, göz altları ondan mosmor farkında.
<laughs> Amına koydum. Evet devam. Bir de sadece bağırmıyor. Bir arada da ara gaz veriyor Şahin'den. Bak bir dinleyin.
yirmi santimetreyi beğenmeyip realde üç santimetre yiyince kızlar.
<laughs> Donate'in amına koyacağım ha.
Gerçekten iyiyim. Ya beni merak edeceksiniz şimdi böyle bir şey paylaşınca.
Harbi derdini dinleyelim mi? Bak harbi. Belki amına koyayım çok ağır bir şey var, üzüleceğiz. Dinleyelim, evet.
Ay bu
Bir chat'in de benim gibi düşünmesi var ya. O kadar mutlu oldum ki lan dayı. Bu kadar insanın ha dalgamızı geçelim ama derdini de dinleyelim demesi. Harbi diyor bu ya, bu benim chatim dayı işte, anladın mı? Ya yapalım makaramızı ama derdini de dinleyelim.
bir noktadan sonra e, güçsüz, neden güçsüzüm? E, bir insan bunun için gözü
Sus lan ağla. <laughs> Sus lan ağla.
dolar mı deyip gözüm dolmaya başladı. Tuttum ama kendimi, yani tutabildiğim kadar tuttum. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor? Hayatınız yolunda gidiyor mu? Nasıl gidiyor?
Sana ne lan? Ha? O. Sana ne lan?
Hayır, hayır, hayır. Tamam, sakin, sakin.
<laughs> Ban yiyeceğiz, fazla abartıyoruz sanki. Twitch'te mi? Oğlum banlanacak hiçbir şey demiyoruz ki, niye ban yiyelim? Adam böyle bir içerik atmış. Bunu beraber yorumluyoruz. Niye ban yiyelim?
Çok özür dilerim. Gerçekten çok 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 özür dilerim. yüzde doksan zaten bu videoyu yüklemeyeceğim. Ama eğer yüklediysem ve en, en ufak en ufak birini bile umutsuzluğa, herhangi birinizi umutsuzluğa sürüklediysem çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. O kadar zor ağlayan biriyim ki hiçbir şekilde.
Ya hayır ya. Öf. Üf, vallahi yoruldum ya.
Acil dayı.
Dolma gene dolma.
Hala bak o, bak kardeşim ha, o kadar ağladın, hala dolma düşünüyorsun ya. O kadar ağladın, hala dolma, sarma, zeytinyağlı güzel barbunya, tas kebabı düşünüyorsun hala. O kadar ağladın, hala dolma düşünüyorsun ya.
Dolma gene dolma.
Günde dolma yeme ya.
Dolma Allah'ın belası, dolma dolma dolma.
Yok. Dolma dolma yok. Yeter. İhsan. Yeter artık. Dolma falan yok. Allah.
Of.
Dayı çok acil.
Ben bunu hak etmedim ya. Gerçekten ben bunu hak etmedim.
Ya da yağmına koyacağım, sular kesildi evde, tüm hepsini burnuyla çekti. Bu arada adamın gıdığında sakladığı on kilo antrikot var, teyitli bilgi.
Sümük. Aa.
Uy,
Yuttu lan. Sümüğü yuttu. üç dört kilo sümük yuttu lan. Bir zeytinyağı tenekesi sümük yuttu lan bu adam. Demin. Bir zeytinyağı tenekesi sümük yuttu bu adam. Hem de ekmeksiz. <laughs> Hem de dolmanın yanında da değil. Tek yuttu, anladın mı bu adam?
sümük yiyorum ya.
Değil, bir şey olmaz canım. Sümüğün kalorisi çok değil. Bunu atan kim yarrak kafa?
Of.
Ya yuh ya. Late e, hoş geldin. Bir sürü yeni abone geliyor. Bugün ricam iki bin yapalım uygunsa. Bizim chatten ricam bugün bir iki bin yapalım. Ee, sebebini sonra söyleyeceğim ben.
Of.
Ya dilenci bark yazan senin götün sikerim amına koyayım. iki lirasında mıyım? Amına koydumun eşeği. Yarrak kafası seni. Amına koyduğumuz salağa ya. Bu adam parada gözüm var, istese manken olur. Eyvallah Radyozum. Sen artık abone olma zamanı gelmiyor mi?
İyiyim.
Geçti geçti geçti. Geçti harbi geçti. Şaka bir yana bu adam kilo verse acayip bir yüz hattı var yani. Bayağı ya Kıvanç gibi bir şey çıkar. Muhtemelen Kıvanç gibi bir şey çıkar içinden. Baksana oğlum yüz hattına. Burnu minicik. Kaç kilo bu arkadaş? Yanlış anlamayın, merak ettiğimden. iki yüz kilo vardır.
Dayı on saattir ağlayıp duruyor, derdini dinleyelim diyon, derdi yok ki A M K yedi.
Anlatacak oğlum, bekleyin mi? Siz amına koyayım bir bekleyin, anlatacak. iki yüz üç yüz vardır. Hangisi kilo? Bir durun.
Video falan çekemeyeceğim bugün. Sosyal medyada enerjik, iyi, mutlu, huzurlu olduğumuz zamanlarda içerik üretiyoruz.
Babacım niye ağladığını anlatmayacağım mı? Video için mi ağladı durduk yere?
Sanırım bu çoğu insanın modunu yükseltiyor ama bazılarının sorunu kendinde aramasına ve neden ben mutlu değilim diye kendini sorgulatıp yıkımına sebep oluyor. Artık bu olsun istemiyorum. Şimdiye kadar beraber çalıştık, beraber güldük, beraber eğlendik, gezdik, yedik. Neden ağlamayalım? Neden oturup sadece ağlamayalım? Yakın arkadaşlar ne olduğunu dinlemek zorunda değil. Yanımdasınız, varlığınızı hissediyorum. Ve bu bana yetiyor.
Ha skeçmiş.
Bazen gözüm dolduğunda dünyada bu kadar sorun mutsuzluk varken niye yazılıyorum diye sinirim bozuluyor. O yüzden küçük sorunlarımı burada sizinle
Zil diyenler. <laughs> Zili sik diyenler. <laughs> Zili sik diyenler.
paylaşıp sizin de kendimin de sinirlerinizi bozmak istemedim. Neyse, iyi ki varsınız, yanımdasınız.
Ya dayı sen niye böyle bir içerik <laughs> yaptın? Niye böyle bir şey yaptın ya? <laughs> Sevgili YouTube, görüyorum ki izleyenlerin yüzde altmışı takip etmiyor. Hemen takip edip aramıza katılabilirsin.